Merhaba arkadaşlar. Bugün se bugün sizlerle Sefa dayımla Tornado oynayacağız. Yani ha adada hayatta kalma oyunu oynayacağız. Şimdi biz daha oyuna girmedik. Videoya başladık. Bu oyuna gir girmediğimiz için oyunu atmadı. O yüzden şimdi girmeyeceğiz. Şimdi duracağız. Şu an Sefa dayım bir misafir geldi. Ben bir başka odada çıkıyorum. O yüzden konuşmayacak. Bu videoya şey elli like gelsin. İstediğiniz gibi de abone olun arkadaşlar. Ve hiç beğeni gel şey böyle nasıl desem ters like var ya, ona hiç basmayın. Her şeyim helal olsun. Bakın arkadaşlar, dans ediyor. Ben de dans edeceğim. Arkadaşlar bu videoya like atın diyor. Ben dedim. Çünkü ilk başta videoya like atın dedi. O da like, like atıyor. Şimdi dur. Arkadaşlar bir şey yazacağım. Beni ve beni takip et yazacağım arkadaşlar. Arkadaşlar uzaktan yazışacağız maalesef. O yüzden azıcık susabiliyorum. Bana bir şey yazmayın. Video video çekiyorum. Bu üçüncü videom olacak. İzleyen vallahi çok heyecanlanacağım. Ama sizin için değer. Videoma like atın ve kanalıma abone olun. O yüzden şimdi başlıyorum. Ben girdim. Dayım için öldüm. O yüzden aslında bir çok fena dördüncü, beşinci olurdum. Ama neyse, bunda birinci, ikinci ve ben üçüncü yani. İzleyin arkadaşlar. Efsane bir oynayacağım. Helal dedi birine. Şimdi başladık. Arkadaşlar bunda özellikler de var. Şu zıplama, şu hız, şu görünmezlik. Başkaları da göstereceğim. Bu oyunu da öğrenin. Bilmeyenler için söylüyorum. Hem bu oyunun ismi Roblox. Şimdi bu teleport Robux'lu. Bu da paraşüt. Ee, mesela zıpladığınızda daha hızlı düşmüşsünüz. Bu canınızı yükseltiyor. Bu Robux'lu U F O. Böyle birinizi tutuyorsunuz ve su var, oraya atıyorsunuz. Bu kılıç Robux'lu. Adamları böyle kılıçlıyorsunuz. Bakın dayım geldi.
En güzel oynayışımı yapacağım. İzleyin arkadaşlar. Efsanevi oynayışımı başladım. Size bir şarkı söyleyeceğim. Ama söyleyisim hiç yok. Utanıyorum. Utangaçlığım var. O yüzden Sefa dayımla video çekmek benim için iyi oluyor. İçim rahat oluyor. O yüzden bana video yorumlarıma kötü yazmayın. O yüzden o yüzden dedim. Şimdi Sefa dayım gelmeye odaklandı. Şunu almak için gitti hızlıca Robux'lu. Birini uçuracak. Bakın pislikliğe. <laughs> Çok eğlenceli. Onu izleyeceğim dans ederek. <laughs> Bakın arkadaşlar, onu tuttu. Bıraktı ama yaramadı. Arkadaşlar gördünüz mü? <laughs> Çok komik şu an gülme, gülmekten ölüyorsunuz hatta. Ama çaktırmayın. <laughs> What? Arkadaşlar öldüm. Öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar görürler. Arkadaşlar iyi oynadım ama şey adamla kalmalıydım. Ben A- aç. Ya aç şunu. Açın. Kapatmayın. Arkadaşlar geldi. Arkadaşlar bana küfür söylüyor. Demek oldum arkadaşlar. Sefa dayım üçüncü olmuş. Dayım iyi oynadı, ben de. Ben, ben size dedim dördüncü beşinci olurum diye oldum. Arkadaşlar Sefa dayımı bekleyeceğim. Çünkü benim internetim efsane çok kötü. O yüzden kasıyor. Bakın Sefa dayım şurada. Görüyorsunuz görüyorsunuzdur.
Arkadaşlar şu an efsanevi gidiyoruz. Şimdi şu oda uğurludur. Bakın ölmeyeceğim. İzleyin. Bu arada e, e, yani nasıl desem uğurlu. Burada kesin ölmeyeceğim arkadaşlar. İzleyin. Hoppa, ışınlanma geldi hatta. Şansıma bakın arkadaşlar. Işınlanayım mı? Işınlanacağım. Arkadaşlar ışınlandım. Bakın. Buraya geldim. Arkadaşlar geldi. Hadi. Kötü bir şey gelir. Kötü bir şey gelir. Hadi hadi. Arkadaşlar buraya bir şey gelmedi. Şanslıyım arkadaşlar. Abime gelecek mi? Ronaldo inşallah ona gelmez arkadaşlar. Onunla çekelim videoyu. O giderse ben çok kötü olur. Neyse. Bakın buraya biri geldi. Ad- Adamlar var. Şimdi bakın. Dayım karşımda duruyor. Ona dans edeceğim. Kıskansın beni. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Onunla karşı karşıya dans ediyoruz ama bir şey yaramıyor. Çıktı oyundan arkadaşlar galiba. Ya çıktı ya bir şey oldu. Galiba arkadaşlar. Teleport verdi bana. Arkadaşlar Robux'lu şeyi vermiş. Onu yazmış. Dedim dedim arkadaşlar. O şey sizi belki bozulursunuz diye sizin için dedim. Umarım beğenirsiniz. Buna da like istiyorum. İstediğiniz gibi like'ları atın. Bu like şelalesi olsun arkadaşlar. Abone de like şelale. Like abonesi olsun hatta. Orada yüzün. İnşallah istediğiniz şeyler olur. Amin. Arkadaşlar şimdi abim şurada oynuyor. Kayboldu sandım. Arkadaşlar sizin için bir özelliğimi kullanacağım. İzleyin. Bakın hızlı şeyini kullandım şu an. Ve şuradan oraya uçacağım. Hadi bakayım. Arkadaşlar bak. Bunun için like at. Bunun için bir daha küfür etmemesini istiyorsanız like atın. Küfür etme la.
Arkadaşlar oraya gitmeyeceğim. Sürem yetmeyecek biliyorum. Çünkü bir kere bana az önce oldu, gördünüz. Şuradan burada boşluk doğru yürümeye çalıştım. Yürüyemedim. İnşallah buraya küçük bir şey olmaz. Gelmesin buraya küçük bir şey değil mi arkadaşlar? En güzel oynayışımı yapacağım. Şimdi gidebileceğim. Arkadaşlar videoma like atın. Bakın arkadaşlar nasıl geçti. Yeah, oh my god. Gördünüz mü arkadaşlar? Like atın dediğiniz için böyle like'lar yağar. Gördünüz mü? Birinci olacağım. Yok bence bu ada iyi, bu ada iyi, bu ada iyi. Bu nasıl geldi bir şey gelmez. Yollar gelirse ben direkt böyle bir olurum. Bu zıplamayı kullanırım. Oraya bir tane oraya gelsin boku yerler. Arkadaşlar ettiğime bakmayın. Şimdi bakın oradaki kılıcı alacağım, onları keseceğim. Hoppa. Hoppa. Anam. Arkadaşlar öldüm. Kaydım da. Ya ikinci ya üçüncü oldum arkadaşlar. Bilmiyorum. Ama videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şey Sefa Demir diyor. Arkadaşlar bitiriyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Zaten anneannem de yatın dedi. Hemen şu kutuyu atıp videoyu kapatacağım. Arkadaşlar sizin şerefinize. Arkadaşlar girdi. Açamadım. Olan shop derim. Arkadaşlar ben zaten videoyu bitiriyorum. Şunu açtım. yüz altmış üç altın çıktı. Don. Boşver. Tamam. Arkadaşlar bir daha çıkış yapıyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.